Senetlerde şirket kaşesi üzerine atılan çift imza, imzalayan şirket yetkilisini borçlu veya kefil yapar mı? Ticaret hayatında en çok karşılaşmış olduğumuz hususlardan bir tanesi şirket adına senet düzenlenmesidir. Özellikle şirket kaşesi üzerine şirket yetkilisi tarafından çift imzanın atılmış olması şirket yetkilisini borçlu veya kefil yapar mı sorusu akıllarda soru işareti bırakmaktadır. Türk Ticaret Kanunu'nun 776. maddesi gereği senetlerde tek imza yeterli olup çift imza şartı bulunmamaktadır. Şirket kaşesi üzerine atılan tüm imzalar şirketi temsilen atıldığı kabul edildiğinden şirket yetkilisini sorumluluk altına sokmaz. Yani şirket kaşesi üzerine atılan birden fazla imza şirket yetkilisini borçlu veya kefil yapmaz. Ancak şirket kaşesi dışına atılan bir imzanın bulunması halinde imzalayan kişiyi kefil yapar. Daha fazla bilgi almak için makalemizi okuyabilir, sorularınız için tarafımızla iletişime geçebilirsiniz.